Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, tarım adına Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Kahramanmaraş Elbistan'dayız. Yanı başımızda da Elbistan Tarım İlçe Müdürümüz var. Kendisini kendinden tanıyalım. Daha sonra da muhabbetimize başlayalım. Elbistan tarımıyla ilgili bize biraz bilgi versin. Buyurunuz Sayın Müdürüm.
Öncelikle hoş geldiniz. İlçemiz ve bölgemiz adına hayırlı bir çalışma olur inşallah. İsmail Çitil, Elbistan İlçe Tarım Müdürüyüm. İlçemiz Elbistan yaklaşık 1 milyon 25 bin dönüm tarım arazisine sahip. Bunun 330 bin dönümü sulu arazi dediğimiz sulu tarım yapılmakta. Yaklaşık 700 bin dönümü de kuru tarım dediğimiz kuru tarım yapılmakta. Burada ilçemiz Türkiye'nin dördüncü büyük ovası olup gerçekten sahip çıkılması değer topraklara sahip. Bunun için çalışmalarımız var. Bakanlığımız olsun, diğer milletvekillerimiz olsun sürekli desteklerini üzerimizde hissettiriyorlar.
Evet.
Çok sağ olsunlar.
Şimdi o zaman size sevindirici güzel bir haber verelim biz. Biz Türkiye genelinde uygulama sahalarında güzel çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızda da gübreden tasarruf, verimden artış diyoruz. Bununla ilgili şöyle söyleyeyim ben size. Bunu abartısız söylüyorum. Aslında bunun çok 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 üstünde rakamlar var ama çünkü biz insanları yanlış bilgilendirici bir şey vermek istemiyoruz. Yani %50 gübreden tasarruf, %30-50 arası verimden artış dediğimizde nasıl bir şey olur Sayın Müdürüm?
Şimdi son dönemde yaşadığımız olaylarda gördüğümüzde bu mazot girdisi olsun, gübre girdileri olsun çiftçimizin gerçekten belini bükme noktasına geldi. Özellikle mazottan ziyade gübre girdileri çok aşırı bir artış gösterdi. Ondan dolayı çiftçilerimiz ekim noktasında zorluk yaşıyor. Bunun için artış olması, girdilerin azalması bizim birinci temennimizdir. Bununla ilgili de yapmış olduğunuz çalışmalarda desteğinizi bekleriz.
Evet. Dünya genelinde şu anda kıtlık senaryosu çiziliyor biliyorsunuz. Bunun yazılıyor ve oynanıyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki biz bu senaryoyu tersine çevireceğiz Allah'ın izniyle. Ülke topraklarımızı doğru kullanarak, topraklardan doğru verim alarak biz bunu bolluk senaryosuna çevireceğiz. Burada da bir çiftçimiz var. Öncelikle onu bir tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz Enver Bey. Ben Alem Bey Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayım.
Bu sene sizin isteğiniz üzerine Leonardit sıvısı olunan hümik asit kullanalım dedik. Bir 10 dönüm alanda denedik biz bunu.
Hı hı.
Kayısı bahçesi ve mısır alanında denedik. Hiç gübre atmadan, kayısı bahçesinde hiç gübre atmadan doğal organik bir şekilde hümik asit kullandığımızda %30, %40 bir verim artışı yakaladık ve çıkılan, üretilen, hasat olan kayısının miktarının hani diğer kayısılara nazaran daha canlı, daha parlak olduğunu, verim artışı olduğunu hissettik. Daha sonrasında mısır tarlamızda kullandığımızda mısırların sömekleri daha iri olmaya başladı. Ondan sonra sılajlık mısırlarımızın boyları 4 metreye yakın bir şey oldu, gelişme oldu. Yani çok memnun kaldık. Teşekkür ederim böyle bir yani aşamaya getirdiğiniz, yani bundan sonra sürekli kullanacağız yani.
Evet, şimdi arkadaşlar ben işin özüne inmek istiyorum biraz da doğru bilgilendirme adına. Neden bu sonuçları alıyoruz? Aslında biz gübre kullanmayın demiyoruz. Neden? Çünkü bitki besin elementlerini almadan bitki gelişmez. Yani bir potasyum olmazsa olmazıdır. Bir azot, bir fosfor olmazsa olmazıdır bitkinin. Mikro elementler olmazsa olmazıdır. Demir, çinko, bakır, magnezyum gibi. Şimdi Leonardit'in aslında merkezinde bulunuyoruz. Yani ana ham maddenin merkezinde bulundurmak bizi gerçekten bugün ocağa gezdik. Müthiş derecede heyecanlandırdı. Gördüğümüz netice yani gözümüzü fal taşı gibi açtı diyebilirim. O kadar değerli bir hazinenin üstünde oturuyorsunuz. Bunu doğru şekilde işlediğimizde içerisinden çıkarttığımız humik fulvik, toprağın ana sütü diyorum ben buna. Toprakta var olan, yani geçmiş yıllardan sizin bu sene kullanmadan verim almanızın sebebi geçmiş yıllardan vermiş olduğunuz gübreyi işler hale getirdi. Yani çözerek, potasyumu çözerek bitki kökünün rahat almasını sağladı.
Güzel. Evet.
Potasyum ne işe yarar? Bitki direncini artırır.
Evet.
Fosfor ne işe yarar? Bitkiyi boylandırır. Elementler ne işe yarar? Tatlandırır, renklendirir. Fosfor, değil mi? Ya bunu bildiğimiz zaman şimdi organik madde olmadan toprak çalışmaz. Müdürüm bilir.
Evet.
Ya bunları biz doğru şekilde toprağa uyguladığımızda toprak nankör değildir, bitki nankör değildir. Aldığını inkar etmez. Yani sizin toprağınızda aldığını inkar etmemiş, size parlak, canlı ve verimli bir mahsul sunmuş.
%30 verim artışı oldu.
Değil mi?
Kalibresi de yüksek diyor.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bakın, doğru hümik asiti anlatmak ve yaşatmak için şu anda yanımızda getirdiğimiz şu malzemeden şu şekilde.
Kayısının diyor. Kayısının kalibresi yüksek diyor.
Evet müdürüm, görüyorsun değil mi?
Evet.
İnci gibi, simsiyah. Bakın bunu şu bardağımıza, şunu açar mısın komutanım?
Şu bardağımıza suyumuzu koyalım. Eğer bir hümik asit, bir kaşık, bir çöp vesaire karıştırıcı ihtiyacı duymadan karışıyorsa, homojen bir şekilde suyla bütünleşiyorsa doğru humik asittir. Yok bütünleşmeyip dibine çıkıyorsa o humik asit değildir. Lütfen ondan uzak durun. Evet, koyuyoruz. Sonuç ortada. Görmüş olduğunuz gibi suyla bütünleşti, karıştı. Aynı şekilde toprakta da düştüğü dakikada tohumla bütünleşip tohumun etrafındaki mikro makro besin elementlerini çözerek bitkinin hızlı köklenmesini sağlıyor. Köklenme doğru olduğu için çıkış da hızlı oluyor. Çıkış hızlı olduğu için kökten doğru besin elementlerini aldığı için sürgün güçlü oluyor ve gelişim güçlü oluyor. Meyveyi dolduruyor, tahılı dolduruyor, sebzeyi dolduruyor. Yani işin bu Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. İşin formülü bu. Şu anda bize bu yolda, bu serüvende biz tamam mücadele veriyoruz ama bize katkı sağlayan değerli generalim yanı başımda Kazım Dalkıran Bey. Ondan da birkaç cümle alalım. Bu serüvende bize destek verdiği için hasreten de kendisine teşekkür ediyoruz. Evet komutanım.
Evet, tabii burası Elbistan, Dulkadiroğlu Beyliği'nin bir anlamda Fatih Sultan Mehmet Han ve Beyazıt Han dönemindeki manevi başkentleri sayılır. Dolayısıyla da burada bulunmak ayrı bir önem arz ediyor. Tabii burada doğa çok güzel. Biraz önce arka planda görüldü. Belediye başkanımızın da katkılarıyla yerden çıkan bir gölet yapılmış. Yani bizim doğal varlıklarımızın Elbistan'da olması manevi ortamla birleştiğinde herhalde bize başka bir şeyler ifade ediyor. İnşallah bu bir vesile olacak. Ben tabii hem Kahramanmaraşlı olarak hem de bu topraklarda benim babamın çiftçilik yapmış olması geçmişte. Ayrıca buradaki Elbistan Termik Santrali'nde abimin çalışmış olması 1980'li yıllarda benim için buralarda bulunmayı ayrı bir önem katıyor bana. Tabii ki burada şöyle bir şey var. Çok büyük bir lignit kaynağımız var. Aynı zamanda leonardit kaynağımız var. Eğer biz bunu <clears throat> kendi öncelikli ülke tarımımız için, daha sonrasında da aslında tüm dünyaya yetebilecek kaynakları buradan oluşturma imkanımız olduğunu görüyoruz. Burada tabii Sayın Bakanımızın geçtiğimiz 19 Temmuz gibi Venezuela'ya yaptığı bir gezi olduğunu, orada tarımla ilgili işbirliği yapılacağını dikkate aldığımızda, Sayın Cumhurbaşkanımızda planlı gezileri var. Biz buradaki tarımda elde ettiğimiz tecrübeleri dünyayla paylaşıyoruz.
Evet.
Yani diğer alanlarda olduğu gibi tarımda da dünyaya Liderlik yapacak, güzel katkılar sağlayacak çalışmalar var. Tabii burada il müdürümüz daha önce geldiğimiz zamanlarda belediye başkanımız Mehmet Gürbüz Bey ve diğer parti il başkanı olsun, diğer görevliler olsun hep şunu söylüyorlar. Siz buraya gelin, biz size çok önemli katkılar sağlayalım ama sizin yaptığınız çalışma tüm Türkiye'nin ve dünyanın, özellikle de İslam ülkelerinin gıda anlamında ihtiyaçlarını karşılayacak şey. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bizim burada bugün buradaki Leonardit kaynaklarını bir anlamda işleten müdürümüzle de görüştüğümüzde onların da çok bu konularda bilgili olduğunu, istekli olduklarını gördük. Bunu bir an önce Türk tarımına ve dünya tarımına kazandırmamız lazım. Yani çünkü bugün dünyada iki tane ana konu varsa birisi gıdadır, birisi enerjidir. Bu ikisi burada birleşmiş gibi gözüküyor. Ama şu ikilemede düşmemek lazım. Leonardit kaynakları verimsiz bir enerji üretiminde kullanılması belki dikkate alınması gereken bir konu diye düşünüyorum. İnşallah biz Tarım Bakanımız ve Tarım Bakanlığımız personeliyle de yapılan çalışmalarını görüyoruz. Türkiye'nin tarımında önümüzdeki kısa zamanda ihtiyaç olan üretimi yapabileceğimizi değerlendiriyoruz. İnşallah sizlerin herkesin katkısı olur. Çiftçilerimizi ben farklı yerlerde de dinliyorum. Özellikle buralara geziyorum. Kendi memleketim olması dolayısıyla burada ayrıca bulunmak istedim. Hemşerimiz aynı zamanda da Tarım Bakanımız da anne tarafımızdan köylümüz olarak ayrı bir bize güç katıyor. Şunu görüyoruz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyaya gerçekten her alanda olduğu gibi, manevi alanlarda olduğu gibi gıda alanında da çok önemli katkılar sağlarız. Gönüller bir olsun ve çiftçilerimizin gönülleri huzurlu olsun, kendileri huzurlu olsun, emekler boşa gitmesin inşallah.
Evet. Evet değerli dostlar, karşımızda da değerli albayım var. Ondan da bir görüş alalım. Bu serüvende bizim yoldaşımız bizimle beraber bu güzelliklere dahil olmuş ve koşturan bir abimiz. Evet Sayın Komutanım, sizi de bir dinleyelim.
Evet, kıymetli Enver Bey ile beraber 4 gündür saha çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Görüyoruz ki Konya'dan beri Adana, Osmaniye, Kadirli, Andırın gibi saha çalışmalarında çiftçilerimiz eğer bu humik asidi kullandıklarında kalitenin ve verimin ne kadar artıklarını görüyorlar. Artı gübre maliyetlerinin ne kadar aşağı çektiklerini görüyorlar.
Günümüzde malum en büyük girdilerden bir tanesi tarımda yurt dışından gelen ithal gübreler. Ama biz bu kaynakların üzerinde oturuyoruz. En büyük kaynaklarımızda bugün şahit olduk ki Elbistan Ovası'nda dünyanın ve Türkiye'nin en kaliteli leonardit yatakları. Benim bir tek şurada bir endişem var. Şimdi Enver Bey az önce bir test yaptı. Gördük ki bu leonardit uygun bir şekilde doğru yöntemlerle humik aside çevrilirse etkisi çok kısa sürede bir insanın vücuduna ilaç alması gibi 3-5 saat veya bir günlük sürenin içerisinde tarımda kendisini bitkide gösteriyor. Canlılığı köklenmesiyle beraber. Fakat benim endişem bu leonardit kıymetli yatakları uygun olmayan, ehil olmayan ellere düşüp de uygunsuz bir şekilde üretilirse bu çiftçimizi de hüsrana uğratır. En büyük endişem bu.
Çok çok güzel bir konuya değindin.
İnşallah böyle olmaz. Ehil ellerde uygun bir şekilde kullanılır ve tarımdaki sonuçları hep birlikte görürüz. Evet.
Evet. Evet değerli dostlar, biz Elbistan'dan bugün çok güzel görüşler, çok güzel bilgiler ve çiftçi heyecanını gördük. Allah'ın izniyle Elbistan'dan ülkemize bu sinerjiyi, bu enerjiyi yaymayı hedefliyoruz. Ve Türkiye'nin her karış toprağını gezeceğiz. Çiftçilerimize birebir uygulama sahalarında anlatarak bu işin doğrusunu öğretmeye çalışacağız. Bizimle beraber olan tüm dostlara selam olsun. Bir başka ilde, bir başka ilçede, bir başka çiftçilerimizle ve tarım dostlarıyla buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.